Egom mu yoksa o iç sesimi, öz sesimi, kalbimi, ruhumu nasıl duyarım? O aradaki farkı nasıl anlarım? İşte içimizdeki sesi sürekli karıştırıyoruz, arada kalıyoruz, bir türlü çıkamıyoruz işin içinden. İlk defa şunu diyeyim, ego dediğimiz kişiliğimizdir. İç sesinde o asıl öz olan, asıl kaynak olan sensindir. Ama işte o aradaki farkı anlamak için o senin asıl özünün, asıl kaynağının, o ruhunun kendisini bu bedenle göstermediğini bilmemiz, idrak etmemiz lazımdır. O kaynağın bu bedenle kendini göstermiyor, bu bedenin içinde kendini var ediyor. O asıl kaynağın zaten var olandır. Sen aslında, sen aslında ruhani deneyimler yaşamaya çalışan bir insan değilsin. Sen zaten halihazırda ruhani bir varlık olan, insan deneyimi yaşayan bir varlıksın. Ama şunu diyeyim, ne zaman sende ben algısı var ise orada ben algısının olduğu yerde kişilik vardır, ego vardır. Çünkü o ben algısı seni belirli kalıplara sokar. Senin ne olduğunu, kim olduğunu, seni belirleyen kıstaslar, kıstaslar vardır, etiketler vardır. İşte o ego seni o zannettirir. O etiketler ne olduğun, aklına gelebilecek her şey egodur. İşte o ego senin kim olduğunu, ne olduğunu belirler. Kalıplara sokar, etiketlere sokar seni. Ama asıl özün, ruhun, kaynağın hiçbir şeyden ayrı değildir. Onda ben algısı yoktur, ayrılık yoktur. Onun için her şey birdir, her şey tektir. Herkes her şeyden ayrı değildir, kendini ayrı bilmez ego gibi. Bakın çocuk doğduğunda farkında değildir. İlk yaptığı şey başkalarının ne olduğunu öğrenmektir. Ve böylelikle özellikle büyüyünce anne babadan öğrendikleriyle bir kalıplara sokulur, bir konsept oluşur. Buna ego denilir, kişilik olur. Buna ego denilir, kişilik denilir. İşte egonun ilk tohumları orada başlar. Anne babanın düşüncelerini alarak yavaş yavaş ben algısı oluşmaya başlar. İşte o zaman da egonun oluşması başlar. Ego aslında içine sokulmuş bir kişiliktir. Her şeydir ego. Ego düşüncelerindir, fikirlerindir, inançlarındır, korkuların, duyguların, hislerin, her şey egodur. Hareket, davranışlar, bağımlılıklar, her şey. Ama ego ne olursa olsun bu hayatta kalmaya çalışır. Hani insanların hayvan içgüdüleri vardır ya, hayvanlar gibi hay- hayatta kalma içgüdüleri vardır. İşte ego da aynıdır. Hayatta kalma içgüdüsü vardır. Çünkü bu beden gidince o da öleceğini biliyordur. Onun için genellikle de senin kontrol yapabildiğini, her şeyi kontrol edebildiğini zannettiğin illüzyona sokar. Aslında hiçbir şey kontrol etmiyorsundur. Sen aslında yarının bir saniye sonrasında ne olacağını bilemezsin ama seni öyle bir ölümsüz gibi e, yaşatır ki hiç zannedersin ki sonsuza kadar yaşayacağım. Onun için egonun, nefsin peşinden, o bitmek, tükenmek bilmeyen isteklerin peşinden koşturur seni. Ama eğer o duygulardan, düşüncelerden, inançlardan, yani o gerçek olmayan kafanda yarattığın illüzyonlardan kendini çıkartırsan zaten hayatta kalmaya çalışmaya çalışmana gerek yoktur. Anı yaşarsın, farkında yaşarsın ve artık senin için e, hayatta kalmaya dair bir şeyin yoktur. Onun için egon da yavaş yavaş e, azalır, sesi azalır, daha az konuşmaya başlar, sen daha yüksek bilince geçersin ve onu gözlemlemeye başlarsın. Yani o algıdan çıkar, her şeyin tek olduğunu idrak edersin. Yani asıl dengeye, kaynağına dönersin, o iç sesini, ruhunu duyarsın ve başkalarını kendinden ayrı bilmezsin çünkü onu ego yapar. Ama çoğu kişi egoyu kötü bir şey olarak algılar ama ego ne kadar kötü bir şey olarak gözükse de bu geldiğimiz ayrılık ikileminde o ayrılığı bilmek, o özü unutulan hatırlamada güzel bir rol oynar. Ego belki de o kaynağın oluşturduğu, geliştirdiği, kendini bilmek için yaratılan güzel bir enerjidir. Egoyu düşman olarak bilmemek lazımdır. Çünkü ego bir perspektiftir. Senin kişiliğin ne olursa olsun sen başka bir perspektif, perspektiften bakarsan o da değişir. Ama unutma, ne kadar sen egona düşman olursan, yani kendine düşman olursan o kadar dünyaya, her şeye düşman olursun. Çünkü bu gördüğün dışarıdaki her şey kendi içinin yansımasıdır. İşte asıl problem, asıl ego seni kontrol etmeye başladığında başlar. Aslında ego kötü değildir. Eğer onun altında sen o kontrol ediyorsa sen o zamandır problem. Bilincin düşer ve alt bilinçte, alt düşük frekansta kalırsın. Biz o kadar o düşüncelerle, inançlarla, hislerle yaşamaya alışmışız ki, onların biz olduğuna öyle bir alışmışız ki aslında biz onlar değiliz. Biz sadece yüksek bilincimizle, yüksek benliğimizle ilişkimizi kesmişiz, unutmuşuz. Ego ne kadar bu fiziksel bir hayatta, hayatta kalmamıza yardımcı olsa da bizim ruhani olarak da gelişmemize fayda sağlar. Ego tüm bağlandığın o korkular, kaygılar var ya, onları besler. Belki de onu besleyerek Mevlana'da dediği gibi kalbin kırılmasını sağlar ki kalp kırılsın, sevgi ortaya çıksın diye. Aynı zamanda kabullenmediğin bu direnişin de kaynağıdır. Hani kabullenmiyorsun ya hayatı, her şeyi. Kabullenmemenin de kaynağıdır. Eğer o ruhani iç sesinin bakış açısından bakarsak gerçekten ego ile iç sesin arasındaki farkı bilmek önemlidir. Ne kadar egonun farkında olursan, gözlemler farkındalığın artarsa o kadar kendi kişiliğinin dışarısında kendini gözlemler, adım atar olursun ve artık senin için ego problemi olmaz. Sen her şeyi gözlemlersin, farkındalığın, gözlemleme yeteneğin vardır. Sen artık kendi özünsündür, sen o öz olan sen egonu gözlemler hale gelirsin. O seni artık kontrol etmez. Peki o noktaya geldim. Gene sürekli bir şeyler konuşuyor. Gene o egomla iç sesim arasındaki farkı bilemiyorum. Nasıl bilebilirim diyebilirsin. İşte onu anlamak için ilk başta o ilk içindeki özün, kaynağın, kalbin, sevginin, Tanrı'nın aklına gelebilecek her şey. Ne dersen de o şeyin, o iç sesinin, o kaynağın senin işlerine karışmayacağını, seni olduğu gibi kabulleneceği ve ego gibi seni yönlendirmeyeceği. Yani ego seni kontrol etmeye çalışır, diren, direniş sağlar, korku kaygılar getirir, kabullenmeme getirir, senden avantaj sağlamaya çalışır ve bunu bilen sen farkına varacaksındır. Egon her zaman yüksek sesten konuşur ama asıl özün sessizdir. Neredeyse hiç duyamazsın. Çünkü konuşmaz, konuşmaya gereği yoktur. Çünkü her şey olması gerektiği gibidir. Yani o iç sesin huzur gibi bir sessizliktir. Hani derler ya, Tanrı'yı, yaratanı, evreni, kaynağı duyabilmek için o sessizliğe, ama böyle cenaze gibi sessizlik değil, gerçekten kafa sessizliğine, o hiçliğe erişmek lazımdır.
Ne zaman ona erişirsen o zaman duyarsın. Yani bazen duymak için konuşmamak, o sesleri susturmak gerekiyordur. Yani o iç sesinde, o özünde aslında hiçbir zaman direniş yoktur. Sadece huzur vardır. Korku da yoktur. Senin için asıl önemli olan sabırdır ama egon için değil. Ego sabırsızdır. Egona bakarsak sürekli kontrol ister ama iç sesin kontrol etmeye çalışmaz. Çünkü kontrol hiçbir zaman hiçbir zaman sen kontrol etmiyorsundur. Sen kontrol ettiğini zannediyorsundur. O illüzyonda seni egon tutuyordur. Bundan dolayı egon sürekli konuşur, sabırsızdır. Şimdi yap der, yoksa işte kötü şeyler olacak der. Yadırgar, eleştirir, cesaretini kırmaya çalışır, tüm kontrolü eline almaya çalışır. Asıl kaynak olan iç sesinde, o kaynakta, özünde aslında kendi değerine ait sorular yoktur. Öz değerin kesinlikle bir soru işareti değildir. Kaynağın her şeyi düz görür, iç sesin. Her şey eşittir olması gerektiği gibi ama egon diktir. Her zaman daha iyisi, daha iyisi, kötünün de daha iyisi, kötünün de kötünün de daha iyisi, kötünün de daha kötüsü diye sürekli karşılaştırmalar yapar. Egon sürekli hazların peşinden gitmeye çalışır ve acıyı da es geçer, yüzleşmez. Ana odaklı yaşamaz. Ne kadar ana odaklı yaşarsan ego sürekli senin düşüncelerle, duygularla, kaygılarla, korkularla seni andan koparır. Geleceğe, geçmişe götürebilir. Asıl o düşüncelerden çıkıp ana odaklanmak, asıl tek gerçeklik olan özüne dönmektir. Çünkü tek gerçeklik şu andır. Peki kendi özünle bağlantını nasıl güçlendirirsin? Mevlana'nın da dediği gibi seni, senin aradığında seni arıyor. İşte asıl sen onu arayacaksan, onu bulmak istiyorsan dışarıda değil, kendi içinde bul. Bakın, egon ile savaşamazsın. Ego sensin, o kişiliğin. Ne kadar onunla savaşırsan o kadar onu beslersin. Sen sadece farkındalığını arttırabilir, egonu gözlemler, onun farkında olabilirsin. Yani ondan bir adım üstte, yüksek bilinçli olabilirsin. Gözlemler hale gelebilirsin. İşte o durumda eğer egon bir şeyler demeye başlarsa sen zaten yüksek bilinçte, farkındalıkta olacağından dolayı direkt atılmazsın, onu gözlemlersin. Egon sürekli bir şeyler getirdiğinde artık onları atlamaz, gözlemlersin, belki de umursamazsın. İşte o durumda, o seviyede, o yüksek bilinçte artık senin için ayrılık yoktur, her şey tektir. Ego konuşur ama sen direkt onun sen olmadığını bilirsin, atlamazsın her şeyi. Bunu geliştirmek için yapabileceğin en güzel pratik o sessizliğe, hiçliğe gitmektir. Ki ne kadar sessizliğe gider, hiçliğe gidersen o kadar duymaya başlarsın, daha çok farkında olursun ve o duyguların, düşüncelerin üzerine gidersin. Burada da en güzel pratik daha önce de anlattığım meditasyondur. Yani ne kadar sessiz olur o kadar hiçliğe gidersen o sessizlikte, o hiçlikte özün ortaya çıkmaya başlar. İşte zihnini öğretmen, bilinçaltını programlaman lazımdır. Bunun için en güzel pratik meditasyondur. Seni ana bağlar, farkındalığını arttırır. O duygular, düşünceler geldiğinde onları gözlemleme yeteneği kazanırsın. Ve öyle bir geliştirirsin kendini, o anda ne gelirse gelsin, hoş geldin dersin. Onlar da yavaş yavaş gitmeye başlar. Çok güzel bir pratiktir. Denemenizi öneririm. Hatta buraya kartlara videoyu da koruyayım.
Meditasyonla ilgili videomu izlemenizi öneririm. Yani otur ve hiçbir şey yapma. Sessiz olarak müzik aç kulağında, gözünü kapat ve hiçbir şey yapma. beş on dakika dayanmaya çalış. Her gün dene. bir iki hafta. Farkındalığın nasıl arttığını göreceksin. Yavaş yavaş ana odaklanacaksın ve hayatın artık an olacak. Ondan sonra bazen oturmaya başlayacaksın. Sonra bir bakacaksın ki bulaşığı yıkıyorum. Bulaşık yıkarken ana odaklanacaksın. Arabanı yıkıyorsun ya da bir şeyler yapıyorsun. Sürekli hayat senin artık meditasyon olmaya başlayacak. Bir şey yaparken artık hayallere, o rüya alemine gitmek zorunda kalmayacaksın. O duyguların, düşüncelerin yavaş yavaş azalacak. Onlar gelse de onları artık tutmayacaksın. Gözlemler hale geleceksin. O illüzyondan, Matrix'ten çıkacaksın ve sonra eyan beyan Matrix senin gözünde görünmeye başlayacak. Savaşma isteği, doğru olma isteği, daha fazlasına sahip olma gibi egonun getirdiği tüm ürünler bitecektir. Onlar da azalacaktır. Bakın ne zaman bir şeylere ihtiyacın olduğuna dair bir his gelirse o egodur ama aslında ihtiyacın yoktur. İşte o ihtiyaçlarını sürekli peşinden koşarak sen egonu beslersin, sonra ego başka bir ihtiyaçlar önüne sokar. O istek, beklentiler sürekli gelir ve onların peşinde koşarak ömrünü heba edebilirsin. Sürekli bir ihtiyaç, sürekli bir şeylerin eksik olduğunu ego getirir. Ego sürekli seni ikna etmeye çalışır. Sürekli yeterli değildir der. İşte bunu azaltmak için kendini sevmen, yüzleşmen, kendinden kaçmaman lazımdır. Ego sürekli kendinle ilgili konuşur. Ben algısında konuşur. İşte der ki bu, bu insan karşımdaki benim ne yapmamı istiyor, toplum ne istiyorsa onu yapmalıyım gibi kendi haricinde tüm değeri başkasına vermene zorlayabilir. Ne yapayım dersen izin ver, bırak. Ne gelirse gelsin, tutunma. Ne kadar rahatsız olacağını, rahatsızca ne kadar rahatsız olduğunu düşünsen de bırak gelsin. Onlar bir enerjidir. Duygular, hisler hepsi kısa sürelidir. İnan bana, onlara tutunma, izin ver gelsin. beş dakika gözlemle onların gittiğini göreceksin. Sen onları tutunduğun için büyütüyorsun ve onlar sürekli senin beyninde kalıyor. Beynini alıştırıyorsun bilinçaltını. Çünkü bilinçaltında diyorsun ki onlar düşünceler geldi öyle bir tutunuyor, öyle bir büyütüyorsun ki beyin diyor ki Allah Allah, Hüseyin bunlara alıştı. Ben bunları getirdiğimde tutunuyor, demek ki ben bunları daha da çok getireyim. Çünkü sen komut veriyorsun. Bu hayatta senin başardığını zannettiğin, eriştiğini zannettiğin hiçbir şeyin önemi yok. O sadece egon. O bir yaptıkların bir tecrübedir. Hepsi gelip geçicidir. O tecrübeler seni sen yapmaz. Sen sadece tecrübe edersin. İşte burada kendi egondan ayrılırsan, farkında olursan egon seni artık kontrol edemez. Aynı anda da ana odaklanman, kafandaki, zihnindeki düşüncelerden, duygulardan kendini arındırman lazımdır. Egon sürekli konuşur ama özünün seninle konuşmasına çok fazla, fazla gereği yoktur. Egon seni sürekli yönlendirmeye çalışır. Özün der ki sen zaten olması gerektiğin gibi olsan yeter der. Sana evren her şeyi getirecektir der. Seni kontrol etmeye çalışmaz. Der ki her şeyde denge, ahenk vardır. Olması gerektiği gibi. Sen sadece yıllarca o egonla, kişiliğinle, o sen zannettiğin bu içindeki her şeyle o kadar yaşamaya alışmışsındır ki onlar o kadar normalleşmiştir ki ondan dolayı sen arada kaldığını zannediyorsundur. Onunla sürekli yaşamaya alışmışsın ki sürekli garipsersin. Egon sürekli der şunu seç, şunu yap, sen de onu yaparsın. Şuraya git, şuraya gidersin.
Sonra seversin de ama sonra da dersin ki ben kalbimin sesini duymak istiyorum, nasıl duyarım? Sen zaten cevabı biliyorsun. Ne zaman susarsan, o gerçeklikte sessizliğe gidersen o zaman duyarsın. Konuşan nasıl duysun ki? Ama gerçekten farklı bir yol seçmek istiyorum diyorsun ama korktuğun için sürekli aynı yolları seçiyorsun. Ve bu kararsızlıkta kalbimin sesini duymak istiyorum diyorsun. Tanrı'nın özünü, Tanrı'nın sesini, özümü duymak istiyorum diyorsun. Ne kadar istesen de o özün sana bir seçim sunmayacak, zorlamayacak, egon gibi davranmayacak. Sana diyecek ki güven bana, evren dengede, her şey olması gerektiği gibi. Yaşa ve gör, tecrübe et. Ne kadar saçma, yapılması belki absürt gibi gözükse de kimsenin yapmayacağını yap. Kabul edilmeyeceğini düşündüğün her şeyi yap. Düşün, düşünme. Sen kendine, evrene, yaratana güveniyorum de. Güven, o asıl içindeki özün var ya, iç sesin, o güvendir. Şüphe değildir. O şüpheyi ego sunar. O soruyu soran var ya, hani o iç sesinle şey arasındaki farkı, yani egom arasındaki farkı nasıl bilirim? Onu sorduran da egondur. Çünkü iç sesin, özün sana o soruyu sordurmaz. Ta ki o soruları dinlemeyi bırakır, o soruların peşinden gitmeyi bırakırsan o zaman duymaya başlarsın.